Bu aslında en çok aldığımız sorulardan bir tanesi. Mekanları e, renklerle daha geniş ya da daha küçük göstermek mümkün. Mavi ve yeşil tonları bir mekanın olduğundan daha ferah ve daha geniş gözükmesini sağlar. Dolayısıyla da Nordic Breeze ya da Minty Breeze gibi pastel mavi ve yeşil tonlarını kullanırsanız mekanınızı olduğundan daha geniş, daha ferah algılanmasını sağlayabilirsiniz. Aynı şey aslında dar koridorlar, dar ve uzun koridorlar için de geçerli. Uzun ve dar alanları e, pastel mavi ve yeşil tonlarıyla boyadığınız zaman bu alanlar olduğundan daha geniş algılanacaktır. Dolayısıyla da daha ferah bir ortam yaratmak mümkün oluyor. Bunun tersini elde etmek isterseniz, yani bir mekanı olduğundan daha küçük göstermek isterseniz o zaman da sıcak renkleri kullanabilirsiniz. İçinde sarı olan tonları ya da doğrudan sarı tonlarını kullandığınızda bir mekan hem daha küçük gözükecektir hem de daha sıcak ve samimi bir ortam oluşacaktır.